Evet arkadaşlar, şahtan nasıl kaçacağız? Bak burada siyahlar var. Siyahlar bize doğru saldırmak istiyor. E ne yapacağım o zaman? Ya buraya kaçacağım. Ya buraya kaçacağım. Ya buraya kaçacağım ya buraya. Niye hocam? Yani ileri doğru git. İleri doğru gidemiyorum. Niye? Çünkü buradaki vezirin hizasındayım. E buraya oynarsam sıra ona geçecek ve gelip beni yiyecek. O zaman ne yapıyorum? Basitçe bulduğum hattan başka bir yere gidiyorum. E güzel. Bak burada çevremde at var, fil var, vezir var ve çok büyük sıkıntılar içerisindeyim burada. E ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen buralardan kaçmaya çalışacağım. E buraya geliyorum, at var. Buraya geliyorum, at var. Hemen gösterelim şu atlarımızın hizalarını. E buraya geliyorum, vezir var. E buraya geliyorum, vezir var. Bu hatta gidemiyorum. E şöyle çizelim onu. Buraya gidemiyorum, vezir var. E buraya gelemiyorum, e fil var. E buraya gidemiyorum. Hop şunu yeşil çizelim. Buraya gidemiyorum. E yine vezir var. Vezirle şöyle gösterelim. E gidebileceğim tek bir kare kalıyor. Neresi? Sol tarafımdaki bir kare. Peki buradaki kale G hattını kapatmış. Buradaki kale H hattını kapatmış. Buraya gidersem ne yapıyor? Kale yiyor beni buralardan. E buraya gidersem e buradaki kale yiyor. Ne yapıyoruz? Hemen bir yardımcıyı önümüze doğru çekiyoruz. Aksi halde ne yapacağız? Mat olacağız arkadaşlar. Şimdi buraya bak. Fil ile şah çekilmiş. E, file saldırabilirim. Birinci yöntem. Yani şah çeken taşı ortadan kaldırabilirim. Gayet güzel bir hamle bu. E peki kaçayım mı? Tabii ki hayır. E, boşta taş var. Boştaki taşı kazanmak varken niye kaçayım ki? Yani buralara da zaten gidemiyorum bu arada. E zaten önümde taş var. Taşlardan kaçamıyorum bir yere. O zaman ne yapıyorum? Hemen fili ortadan kaldırıyorum değerli dostlar. E şimdi önemli bir konu. Açmaz. Ne yapıyorum? Bu at bana şah çekmiş. Ama benim buradan kaçmam gerekiyor. Her tarafım neyle dolu? Benim taşlarımla dolu. Sıkışmışım. Tabiri caizse boğmaca matına doğru gidiyorum. Bunu ortadan kaldırmam gerekiyor. E, piyon da yersem e, beni gelip yiyecek. Bu benim için kötü bir durum. O zaman ne yapıyorum? Hop, atla gelip onu ortadan kaldırıyorum. E, burada gelmiş at bana bir şah çekiyor. Piyonla niye alamıyorum? Çünkü az önceki bahsettiğim konu olan açmaz temasına giriyor. E gelip beni buradan yiyebilir. Bu da benim için çok büyük problem olabilir. Peki o zaman kaçacağız, yapacak bir şey yok.
Buraya gelemiyorum, vezir var. Buraya gelemiyorum, vezir var. Buraya gelemiyorum, vezir var. Vezir bu hattı kapatmış durumda. Buraya gelemiyorum, vezir var. Buraya gelebiliyorum. Buraya gelemiyorum, at var. Taşların üstünden atlama gibi bir olayım da yok maalesef. Oynayabileceğim tek kare olan bu kareye oynayabiliyorum. Wow, güzel bir konu. Ne yapıyorum? Taşları bana saldıran ekibin önüne çekmeye çalışıyorum. Peki buraya geldim, vezir var. Buraya geldim, vezir var. Buraya geldim, fil var, uzaklardan geliyor. Buraya geldim, vezir var. Buraya geldim, fil var. Buraya geldim, vezir var. O zaman tek hamle olan at ne yapıyorum? Önüne çekiyorum. Ne yapıyorum? Onu blokluyorum. Onu engelliyorum arkadaşlar. Peki. Bu aşamayı da tamamladığımıza göre bir sonraki konu olan tek hamlede matlar konusuna bakacağız. Bize bir hamle yaptıracaklar ve biz de onu ne yapacağız? Bir hamlede mat etmeye çalışacağız. O halde haydi başlayalım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.